Evet, selamun aleyküm. Aracımız iki bin on beş model Volkswagen Caravelle. Aracımız dün yaptığımız X beş aracın Uğur kardeşimizin tavsiyesiyle geldi.
Aber auch Sachen aber
Aracımız üç yüz kırk beş binde, kilometre olarak zaten, e, epey kilometre yapmış maşallah. Hiç böyle bir temizlik olmadığı için genel bir temizlik yapıyoruz. Yine emisyondan içeri verdiğimiz hidrojen gazıyla motorun iç kısmı, yanma odaları, enjektörler, yani yanma odası piston tepeleri, sibop, sibop yuvalı, E G R, E G R valfi, enjektör uçları, egzoz manifoldu, turbonun kanatçıkları, karbon monoksit ve çiğ gazla temas eden tüm yüzeyleri temizleyerek motorun, e, bir gen-, kendine gelmesini, eski haline gelmesini sağlıyor Allah'ın izniyle. Motorumuz daha performanslı ve daha dinç ve düzgün çalışacak. Ondan sonraki işlemimizde inşallah partikül katalizör ve bütün egzoz aksamı temizliği olacak. Kuzenler Motor içi kurum karbon temizleme Samsun.